Evet, şimdi balıklar için içeriden dışarıyı izliyorum. Mottomuz bu. Onlar da çünkü arka alanlarında, 12. evlerinde arka alanda özellikle yükselen balıklar Satürn'ü misafir edecekler. Biriktirme, tutma, izleme senesi. İç dünyanıza çekiliyorsunuz. Böyle parlama, öne çıkma, ben buradayım deme senesi değil. Satürn sizi arkaya alır. Diyor ki bir geriye gel, biriktir. Parası olarak birikim yap diyor. Tamam, günümüz koşullarında çok kolay olmadığını biliyorum ama hani yapabilenler için mümkün olduğu kadar birikimde olun. Onun bereketini yaşatır çünkü Satürn size. İç dünyanıza, yani içinize çekileceksiniz. Bu da normal. Bunu da hani rahatlıkla daha sakin karşılayın. Uzak yerler, yurt dışı, yurt dışı ile ilgili işleriniz, oralarda bir takım planlarınız varsa bazı sorunlar olabilir. Gitmekte, vize almakta, kabul gördüğünüz yerde bir takım aksilikler yaşamakta sakince halletmeye çalışın. Çünkü o alanda da Satürn etkisi var. Yalnız olma ihtiyaçları artacak balıkların. Kendi alanlarında olma, yalnız olma ihtiyaçları artacak. Sosyalleşmekten çok kendi içlerine çekilme, biraz daha görme, spiritüel olarak kendilerini geliştirme, hayatta hani izlemeleri, geliştirmeleri gereken yönleri daha iyi fark etme. Bunlar çok artacak. Sabır noktanız artıyor. Sabretmeyi, dayanıklılık gücünüzü arttırmayı öğrenmeyi ve birikim yapmayı, hayatı biriktirmeyi, kendi duygularınızı biriktirmeyi, biraz içeride olmayı öğretecek size gibi duruyor Satürn'ün bu geçişinde. Bunlar olurken Jüpiter ne yapıyor? Değerler ve para alanına balıkların çok güzel bir Jüpiter transiti var. Nisan ikinci yarısı parasal alanlarda, o yüzden biriktirin işte. Kazançlarınız var, kazançlarınızın gelme potansiyeli var. Yapabilen birikim de yapsın. Sözler, konuşmalar, eğer böyle anlatım üzerine bir işiniz varsa çok kısmetli bir dönem. Kendinizi çok iyi ifade etme, ortaya koyma. Kendi kazançlarınız, kendi mücadelenizde elde ettiklerinizle ilgili de özel fırsatlar elde etme potansiyeliniz var. Ve Venüs, mesleki alanlar, düşmanlarla ilgili konular, bu alanlarda bir retro yapacak. Şu yaz aylarında her türlü ilişkide dikkatli olmaları lazım. Bekledikleriyle buldukları birbirini tutmayabilir. Bir iş değişikliği yapacaklarsa 23 Temmuz'la 5 Eylül arası olmasın. Normalde Venüs bunlarla ilgili değildir ama o alanlarını yönetecek. Üreme organları, karaciğer, safra ile ilgili konularda sağlıklı, dikkatli olsunlar ve mümkün olduğu kadar düşmanlara, herkese güvenmemeye, biraz daha hani insanlara böyle 10 puandan değil de 2 puanla başlatıp sonra güvendikçe yükseltmeyi, deneyimlemeyi öğrenmeleri gerekiyor. Genel olarak da 23 Temmuz 5 Eylül arasına dikkat edin derim.
Şimdi Merkür Retrosu para alanlarında 21 Nisan 15 Mayıs arası maddi konularda çok dikkat gerektiriyor. Tam para alanınızda bir Merkür Retrosu var. Bu Nisan ayında da tutulmalarla karışacak bu retro. Maddi konularda bilmediğiniz alanlarda, özellikle Nisan-Mayıs'ta bilmediğiniz alanlarda, bilmediğiniz yatırımlar içinde olmayın sevgili balıklar. Temkinli olun bu verdiğim tarihler içerisinde. Aşkta şanslı döngü Haziran ayı, aşk ve ilişkilerde büyük şans var. Kasım evlilik için çok uygun. Eğer bekleyebiliyorsanız, sonbahara böyle bir şansınız varsa özellikle evlilik planlarınız için bu sene Kasım çok uygun. Ya da iyi iş ortaklıkları, iş teklifleri için de benzer etkileri verecek. Temmuz başı, özellikle Temmuz'un 20'sine kadar da nikah için yine güzel enerjiler var ama nikah ve düğün için 20'sinden sonra 5 Eylül'e kadar bekliyoruz. Evlilik ve ortaklı ilişkilerde riskli zamanlar 19 Ağustos 3 Ekim arası. Mars bu alanda hani çok zorlayabilir. Tutulma da parasal alanlarla bağlantılı olduğu için değerlerle ilgili noktalarda ve iş ortaklıklarıyla, yani burada şöyle bir şey yaşanabilir. Özellikle ortaklı işlerde, evliliklerde de böyle. Sizin değerlerinizle partnerin değerleri çatışabilir. Ya da iş ortağınızın değerleri çatışabilir. Bunları ayrıştıracaklar. Yani orada artık hani üstüne durmadıkları noktaları ha, tamam diyecekler. Sağlıkta sırt bölgesi, eklemler önemli ve bir de beslenmeye çok dikkat etmeleri lazım. Bir kilo alma eğilimleri var. Boğaz alanını yönetiyor bu sene, orada çok konaklayacak. Merkezi sinir sistemi dikkat etmeleri gereken noktalardan, ama sağlıklı beslenme, bu konuda bir rutin oturtma, öyle hani abur cubura falan katiyen gitmemeleri gereken bir süreç. Aksi durumda bedende gereksiz yükler, kilo, toksin ne olursa denk gelebilir ve boğaz bölgesine de yine biraz dikkat edeceğiz. İştaha ve kilo alımına eğilim vardı. O yüzden size bunu engelleyebilecek, biraz daha şu boğaz çakrasını dengeleyebilecek taşlar seçtim. Sodalit, apatit ve ay taşı bu noktaları dengelerken boğazınıza iyi gelir, sizi ferahlatır. Çok iyi gelecek taşlar arasında. Hematit de yine çok rahatlıkla kullanabileceğiniz taşlar arasında, özellikle enerjinizi, cesaretinizi toplamak isterseniz. Renkler toprak tonları, maviyle karıştırmanızı tavsiye ederim bu sene. Taşlardan yine aquamarin, yıldız taşı, kuars, necef ayrıca hani bu dediğim biraz önce verdiğim iştahı dengelemek için bunlar da genel olarak kullanabileceğiniz kokular. Lotus ihmal etmeyin bu sene, nilüfer çiçeği kokusu, gül, sedir ve nane. Sevgili balıklar, bütün döngüleriniz güzelliklere evrilsin. Her işiniz kolaylıkla yürüsün. Hayattan ne bekliyorsanız, 2023'ten ne bekliyorsanız, sizi ne yorduysa artık bunlar hayatınızda kolaylıklara dönüşsün. Bütün dönüşümler güzelliklerle sonuçlansın. Sevgiyle, metanetle harika bir sene geçirin. Sevdiklerinizle birlikte inşallah sağlıkla, sağlıcakla, aşkla tamamlayın.